Ömer, gıdıklanıyor musun yoksa sen? Çok güzel saçların olacakmış senin.
Oraya Yeniden
Ne kadar güzel olacak Ömer Faruk'un saçları.
kafasına oyaları var ya. Oluyor ya. Onları yaptım özelliği.
Gıdıklandı Ömer.
Yapıyorsun.
Çok mu gıdıklandın sen?
Neyle yaptın onları? Kahverengi kahverengi daha iyi olur ama.
Ömer saçların gidecek mi şimdi? Ömer Faruk'un saçları gitmeye başladı. Ömer de çok gıdıklanıyor ya. Çok güzel oluyorsun Ömer. Ne kadar yakışıklı oluyorsun sen böyle. <laughs> Saçlarının önünde kestirelim mi Ömer? Önünde kestirelim mi saçlarını? Nasıl yapalım saçlarını? Nasıl yapmamızı istiyorsun sen? Çok güzel olsun değil mi saçların? <laughs> Karşıya bak bakalım. Aşağıya bak Ömer Faruk. Enseni alacaklarmış senin. Aşağıya bak, yere bak. Evet, öyle bak bakalım. Makineyle nasıl kesiyormuş saçlarını Ömer? Çok güzel oluyor. Bak bakalım aynada saçlarına. Gördün mü aynada saçlarını? Şimdi Ömer Faruk'un önleri düzelecekmiş. Ay nasıl kesiliyor Ömer saçların, sen bir görsen aynada. Beğendin mi saçlarını? Bence çok güzel oldu senin saçların Ömer. Evet, saçların döküldü hep buralara. Sonra tekrar uzayacak saçların. Sonra tekrar uzayacak bunlar. Üfürdün. Hep yere döküldü saçların senin. Ne yaptın sen saçlarını? Hep üfürdün, yere düşürdün. Ne yaptın sen? Hep yeri pis yaptın. Ama çok güzel olacak saçların. Bekle, sonra atarız onları. Önce saçların bitsin. Gıdıklandın mı sen yoksa orada? <laughs> Ne oldu? Çok mu gıdıklandın yoksa? Ay! Çok güzel oluyor saçların. <laughs> Ne oldu? Çok yakışıklı olacaksın ama sen. Bak. Dur sonra hepsini atarız. Bir şey olmaz ondan. Hı.
Gitti aşağı.
Evet. Aşağıya düşüyor hepsi de. Sonra toplayacaklar orayı. Evet arkadaşlar, Ömer'in tıraşı çok az kaldı.
Yakışıklı yapıyor.
Nasıl oluyorsun? Beğeniyor musun kendini Ömer? Güzel oluyor musun? Bence çok güzel oldu senin saçların. Çok güzel oldu senin saçların.
Açık.
Evet.
Şimdi
Aşağı bakalım Ömerciğim.
Hı hı.
Ayakkabına bak bakayım. Ayakkabın nerede senin?
Hadi aşağıya bak da.
Ha, temiz olsun buraları.
Hı. Çok güzel yapılıyormuş Ömer Faruk'un saçları. Saçları arkadaşlar. Ömer, nasılsın? Saçların gitti diye üzülüyor musun yoksa sen? Saçların gitti diye üzülüyor musun yoksa sen? Nasıl oldun? Hep buralarında kıl olmuş, gördün mü? Her yerin saç olmuş. Üstünde hep saç olmuş. Şimdi gidince hepsini temizleyeceğiz. Bitti mi yoksa senin saçların? <gasps> Gördün mü nasıl temizliyorlar saçlarını? Bak hemen gitti saçlarının hepsi de. Şimdi önleri düzelecekmiş Ömer'in.
Ötürü dedim.
Evet arkadaşlar, Ömer'in tıraşı bitti. Şimdi saçını yapacaklar. Ömer, gördün mü ne kadar güzel oldu saçların senin.
Ben çarşıya gelirsen diyorum bunları. Tam geldim şurada.
Çok yakışıklı oldun sen.
Sen geçtin gördüm.
Nerede bu iş?
Bunları da vuramadım ha.
Polis dışarıda.
Buraya da vuruyor. Kendisine birlikte.
Sen ne kadar yakışıklı oldun öyle. Çok güzel oldun. Çok yakışıklı olmuş Ömer Faruk.
Ne oldu? Ne kadar güzel oldun sen öyle. <laughs>
Güzel odun taklidi yapıyor.
Ha?
Güzel odun taklidi yapıyor.
Ömer saçlarına ne oluyor senin?
Niye olmadı benden?
Evet arkadaşlar, biz şimdi berberden çıktık. Ömer'in saçları çok güzel oldu. Saçlarını bitirdik. Ömer bana bakar mısın? Saçlarını gösterelim. Bana da bak, bana da bak. Ne kadar yakışıklı oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Biz şimdi Ömer Faruk. Efendim? Arkadaşlar biz şimdi Ömer Faruk'a söz vermiştik. Eğer berberde akıllı durursa cips alacağız diye. Şimdi beraber cips almaya gidiyoruz. Elini bana ver, beraber gidelim. Evet arkadaşlar. Evet, bay bay yap Ömer arkadaşlarına. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip videomuza abone olmayı unutmayın.